Bundan saçma sapan vlog diye video hepinizden nefret ediyorum ama siz olmadan da canım sıkılıyor. <laughs> Ben ne yapayım?
Bunlar çıplak dans ediyor
Arkadaşlar.
Adam bir yudum da içiyor manyak.
ya.
Doğru. Soyun.
Ben hastayım.
Kanka.
Olmaz.
<laughs> Güzel hayallerle gelmiştim buraya. Hadi kaybettim.
Kapat videoyu, kapat.
<laughs> Biz neden yürüyoruz? Bir şey diyorum.
Biz araba al.
Biz neden yürüyoruz da arabayla gitmiyoruz? Yaşanır mı burada kanka?
Yaşam.
Rujum nerede? Bedavaya kahve içeceğiz. Bunlarla hiçbir şey yapılmaz. Hepinizden nefret ediyorum ama siz olmadan da canım sıkılıyor. <laughs> Biz rakı içmiyoruz lütfen.
Aynen.
Bizim milli içkimiz rakı değil
Yine yaptığı cezası.
Bu adamlar
arkadaş.
Adam bir yudum da içiyor manyak.
çıplak dans ediyor ya.
Doğru. Soyun.
Ben hastayım.
Kanka.
Olmaz.
<laughs> Niye soyun?
Ben de hasta olma şeyim, adayım. Baba bak vinci çekebilirsin mesela, bak vinç havada duruyor.
Hangi üç?
Şey, kepçede.
Nerede?
Kepçe dümdüz karşıya.
Evet. Çatıda
Benimle dalga geçiyorlar.
Çatıda. Yok gerçekten bak.
Oğlum ben görmedim lan.
Ben de görmedim.
Gel lensleri takmadın mı?
Dümdüz karşıya bak, çapraza bak şöyle.
Lensleri taktım da görmüyorum.
Güvenlik kulübesinin sağına doğru.
Ha.
Güvenlik kulübesi nerede?
Ha, aa.
Sen görmedin mi hala?
Niye nereye bakıyorsun?
<laughs> Kameraya.
Baksana. Tam
Soyunmaya mı gidiyorsun? Çok güzel hayallerle gelmiştim buraya. Ama hiçbiri beni dinlemiyor şu an.
Nasıl çok güzel. Table'ı düşünün ChatGPT'yi.
Doğru. Ama çok güzel senaryolar oluşturdu. Değil mi?
Yok. Ben beğenmedim.
Sen bence ne yap biliyor musun? Sınıfta öğrencilerden fikir al.
Komik değildi.
ChatGPT senaryosu ile alakalı. Versene onları proje ödevi yaptıralım.
<laughs> İnsanlar burada yürüyor. Burası millet bahçesi. Rujum gitmiş. Rujum nerede?
Çantada.
Yani içerik bulmak için ChatGPT'ye kadar düştün ha.
Ben de ChatGPT'ye kadar çıktım.
Bence seni takipten çıkmaları lazım.
<laughs>
Bir de sen hayırdır ya, dün yirmi beş abone arttı birden.
Evet ya.
Nasıl?
Seviyorum sizi. Bilmiyorum.
yirmi beş abone artmış bir anda
Video mu çektin yani?
Hmm.
diyor ya, ne oluyor diyor.
Geliyorlar.
Bot mu bastın lan, ne yaptın?
Hayır, hiçbir şey yapmadım.
<clears throat>
YouTube'dan geliyorlar. Geliyor. Seviyorlar beni.
İnsan
Önümde iki tane yakışıklı var. Nereye gittiklerini bilmiyorum. Beni de nereye götürdüklerini bilmiyorum. Canım çok sıkılıyor çünkü hiçbiri benimle ilgilenmiyor. Bu da telefonla konuşuyor.
savunuyorum. Bak ben hayatımı savunuyorum. Senin olaylar.
Sadece araba muhabbeti yapıyorlar. Benim neden arabaları daha çok sevdiğimi anlayabiliyor musunuz? Çünkü on altı tane kuzenle büyürsem böyle oluyor.
Evet arkadaşlar, Millet Bahçesi. Gördünüz mü? İlginç var orada. Mihal koş koş koş. Tamam seni çekiyorum zaten. Hadi yürü.
Koşamam. Yoruldum. Işık çok güzel.
Lan bana ev ev deme. Olmaz derken.
Neden?
Hayır be, bilmiyorum ki yaşamayı ben burada.
Öğrenirsin.
Öyle ya. Bir hafta kala öğrenirsin.
Öğrenemem ben. Hayır, kesin bak daha İstanbul'a gelene kadar hiçbir şey konuşmadım. Forumun orada bir tane arabaya yol, yol verdim. Araba geçmedi, nasıl sinirlendim. Araba da geliyor diyor. Hadi dedim ona yol vereyim, ben rahat rahat geçerim sahaya.
Evet.
Durdum orada yol verdim, adam geçmiyor.
Allah Allah.
Ba-
O da bana yol verdi. Sonra ben geçtim.
Tamam sonra kim geçti sen mi?
Bize ne mesela şu an bu muhabbetten?
Salak lütfen.
<laughs> Evet Buğra, İstanbul hakkında ne düşünüyorsun? Yaşanır, yaşanır mı burada kanka?
Lanet olsun böyle bir şehre. Yaşanmaz.
Neden?
Çok kötü bir yer.
Neden kötü?
Trafiği çekilmiyor.
Başka?
İnsanları kötü.
Başka?
Sarayın gözünü seveyim.
<laughs> Sarayı bilmeyenler için söyler misin? Saray neresi?
Teşekkürler.
Biz sarayda yaşıyoruz arkadaşlar. Gerçekten sarayda yaşıyoruz.
Yiğit, ne yazayım ben babama?
Saray nerede? Ama ben sana başka bir soru soruyorum. Anlatır mısın benim arkadaşlarıma gerçekten neden İstanbul'da yaşanmaması gerektiğini anlatır mısın?
Gözlüğünü ver. Güneş var.
Gözlüğüm yok.
Sen kalamun aleyküm.
Unuttum.
Ne?
Başkanım ben böyle böyle plaka istiyorum.
Buradan.
Fiyat fiyat ne olur?
Olmaz, orada güneş yok.
İlla beş gün olacak.
Hadi anlat.
Ne anlatayım ne bilmiyorum.
Anlat. İstanbul'da neden yaşanmaz mesela? Neden İstanbul'da yaşanmaması gerektiğini düşünüyorsun?
Çünkü fakiriz kardeşim.
Doğru. Biz neden fakiriz ya?
Yok ne yapalım.
E ne oldu? Ya altıya beş oldu.
Galiba fakiriz.
Fakirlik ruhumuza işte.
Bilmiyorum bence.
iki yüz üç yüz milyarla yaşanır mı İstanbul'da?
Yaşanır. O zaman tadını çıkartırsın.
Aylık yaşanır tabii canım. Aynen.
Öteki türlü hmm. Sağda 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 sağda.
Hani orada yürüyenler altı
Hep tersten. Bura.
<laughs>
sen bilirim de mesela.
Biliyor musunuz, ben buralarda araba kullanmaya çok korkuyorum. O yüzden hep Marmaray'la geliyorum buraya.
Sen
Çünkü aşırı derecede dar sokakları ve insanlar her yere araba park ediyorlar. Dönüşlere bile park ediyorlar. Hayallerimi çalmışlar. Sesim çok güzel değil mi?
Hayır.
ben ben yaparım.
Teşekkür ederim.
Bu ya yüz liraymış yok.
iki yüz elli.
Biz neden yürüyoruz mesela? Neden arabayla gitmiyoruz?
İstanbul'da otopark işleri.
Biz neden yürüyoruz?
Aylık bir aylık iki bin sekiz yüz lira var.
Çok iyi. Kaç araba var burada? Bin araba alsın.
Yok iki yüz elli tane oluyor.
Tamam.
Bir şey diyorum.
Yüz araba alsın.
Biz neden yürüyoruz da arabayla gitmiyoruz?
Nereye gideceğiz?
Bilmiyorum, niye yürüyoruz? Bizim arabamız yok mu?
iki yüz çarpı
Yok.
Üç tane arabamız var.
iki yüz çarpı
Fakiriz ama üç tane arabamız var.
üç yüz çarpı.
<laughs> Ama yürüyoruz çünkü benzinimiz yok. <laughs> Beni asla dinlemiyorlar. Çok sıkıldım ya.
Yok o iki yüz.
Sonra köpük falan olacak.
Neden geliyor şimdi? Bir şey diyeceğim.
Sen de yıkayamazsın.
Buğra ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Buğra dedi ki İstanbul'da dedi yaşanmaz dedi. Sence yaşanmaz mı?
Yok yaşanmaz haklısın.
Boyun çok uzun. Neden yaşanmıyor?
Görmüyor musun ya şu an?
Peki biz neden yürüyoruz? Bizim arabamız yok mu?
Sokaklarda mesela. Arabaya çıkartırsak bir daha yer bulamayız diye gidiyoruz.
İşte İstanbul'un böyle bir sıkıntısı da var. Neden? Çünkü arabayı çıkarttığın zaman yer bulamıyormuşsun.
Elleri göster. Kanka tutumun ellerini göster.
<laughs> Ama sen yarım çıkıyorsun.
Pazar ya.
Ben bundan saçma sapan vlog diye video çıkarırım.
Vlog çekim için çoğu kişi birleşti.
Hepinizden sıkıldım. Sizlerden bahsediyorum. Hepinizden sıkıldım.
Hepimiz var.
Ama hepinizden. Ama onlar olmadan da canım sıkılıyor, biliyor musunuz mu? O yüzden yani yoksa. Yani yoksa evde de kalabilirdim mesela. Ama onlar olmadan canım sıkılıyor. Şimdi bize kahve yapacak. O yüzden eve gidiyoruz.
Telefon geldi, işler bozuldu.
Canım sıkılıyor ama onlar olmadan ne yapayım?
Telefon işi bir kitap kitap okuyor divanlar. Evet.
Konuşuyorsunuz? Benim dedikodumu ben varken benim dedikodumu yapıyorlar.
Senin kirli
Ne?
Senin kirli çıkan ben götürüyor.
Eskiden kitap okudun. Eline telefon aldığından beri artık sadece arka kapağındaki özeti okuyorsun diyorsun.
Sağdan mı soldan mı?
Doğru.
Düz.
Yani düz.
Karşıya.
Doğru. Keşke bu kadar doğru olmasaydı. Ezilirken video. <laughs> Nasıl eziliyorum? Eziliyordum, fark etmediniz mi? Ezilirken video çekiyordum.
Arkandan, arkandan bağırdım da.
Evet, eziliyorsun diye bağırdın ama tutman gerekiyordu. Bağırman bir işe yaramıyor. Çünkü bağırdığın zaman ezilmemiş olmayacağım. Belki olurum ama olmayacağım. E bu gerçekten saçma sapan. Ben bunu var ya ne yapacağım biliyor musun? Saçma sapan vlog diye sekiz on dakikalık vlog yapacağım. Saçma sapan bir şeyler izlemek isteyenler gelip izlemesin mi kanka?
İzlemeyin.
İzle. <laughs> Niye İstanbul sokaklarında konuşmalı vlog işte. Daha ne istiyorsun?
Hı, çok güzel sokak.
Mis gibi. Mis gibi bak, niye güzel değil? Bak hemen gösterelim sokaklarımızı. Nereye yürüdüğümüzü gösterelim bak hemen.
Neyse. Şuraya.
Bakın arkadaşlar bu re- rezaleti, rezaleti görüyor musunuz?
Öyle.
Okuma.
Ka kahve çekirdeğimiz de var.
Görüyor musunuz? Buralarda asla
Ha.
<laughs>
asla buralarda yer bulamadığımız için on on beş sokak ileriye park ediyoruz arabayı ve o yüzden her yere yürüyerek gitmek zorunda kalıyoruz.
Filip çekirdek. Kahve Kahve.
Nasıl kahve?
Kahve bile.
Çok salladım ben bu kamerayı. Evet kanka, bana tripod alsana.
Şimdi, şimdi bedavaya kahve içmeye gidiyoruz.
Evet, şimdi bedavaya kahve içeceğiz. Nerede içeceğiz biliyor musunuz?
Mert all home.
Şey, Mertoğlu.
Emre barında.
Mertoğlu Cafe.
<laughs>
Shop. The Real Best.
Dream Best mi?
Real.
Yeni çekirdek almış.
Hadi yürü. <laughs> Çektim çektim çektim.
Zorbalanıyorum şu an. Gerçekten on beş tane erkek kuzenle büyümek çok kötü bir şey.
on beş değil mi?
Kaç tane?
Aşiret miyiz biz?
Ay, aşırı paketi. Saçlarım böyle güzel değilmiş. Saçlarımı düzleştirmemi söylüyor. Bir şey sorabilir miyim?
Evet buyurun efendim.
Ben neden sizin aranızda sürekli zorbalanıyorum?
Çünkü tek kız evlat olduğun için.
Dedim bunu atamam ama. <laughs> Küsmek zorundayım şimdi burada. Öyle denmez. Neden zorbalanıyorum sürekli?
Sen çok iyi bir insansın. Seni nasıl Evet.
Çok iyi bir insan mıyım? Şu an çok şaşkınım.
Çünkü seni sevmiyoruz.
<laughs>
<laughs>
İstanbul sokakları daha güzeldi.
Hmm.
Oğlum beni de hiç zorbalamıyorsunuz. Demek ki beni sevmiyorsunuz.
Evet. Yeni mi anladım bunu? Yeni düştü şu an. Seni zorbalamıyorum. Seni de zorbalamıyoruz hiç.
Hmm. Ne
Sadece beni zorbalıyorsunuz. Demek ki sadece beni seviyorsunuz. Sadece beni seviyorsunuz demek ki.
Niye şimdi kamerayı açtın?
<laughs> Niye kamerayı açınca böyle bir şey gidiyor. Konuşma hevesiniz gidiyor kamerayı açınca.
Kamerayı kapat da espri yapalım.
Kim beceriksiz?
Sen?
Ben beceriksiz değilim.
Biraz beceriksiz.
Biraz.
Baya. Bu bardak daha iyi ya.
İyi iyi.
Diğeri de şey taşıyor. Taşmıyor da böyle boşluk kalmıyor gibi oluyor.
Bu iyi. Ben burada bardağım var.
Ben bunu böyle götürmesi
Artık yok. Ne yapacağım bardağını?
Çekmiyor.
Hayır verecek miyim lan?
Evet.
Aldı o.
Vermişim ben.
Biz vermedik o aldı. Of çok sıkıldım ya.
Otursana be, nereye kalkıyorsun ya?
Kaktüs ellenmez. O çünkü şey <laughs> Cem Yılmaz yapıyor ya, soba sıcak.
Hani böyle ne?
O yapınca komik oluyor da ben yapınca komik olmuyor.
Yani sen yapma.
Bu işte.
Burada hiç radyasyon bulunmaz. Baksana her yer kaktüs dolu.
Evet.
Ne yapsam olur mu?
Radyasyon bulunmaz. Kaktüsün olduğu yerde radyasyon olmuyormuş biliyor musun?
Ha. Allah Allah.
Ha. Ben de bunu yeni öğrendim.
Çekiyor muymuş? Ne yapıyormuş?
Ha.
Nasıl yeni öğrendim? Birinci sınıfta öğretiyorlar bunu. Öğrencilerine söyle bunları. Kaktüs yetiştirsinler evde. Batmıyor ama baksana.
Ya
Çok ince ya bunun şey tüyleri ondan.
nasıl batmıyor? Battı işte eline.
Acıtmıyor mu?
Sıkıldım ya. Telefonu kapatınca daha komikler biliyor musunuz? Telefonu kapatınca bak şu an mesela gerçekten kasılıyor. <laughs> Kas katı oldu şu an.
Ömer fobimiz var bizim.
<laughs> Yüzü eskiyormuş beyefendinin. Kamerayı kapatınca telif yiyeceğiz, öyle yapma. Kamerayı kapatınca espri yapmaya başlıyor.
Ne yapıyorsun Yiğit?
He? Şarkı söyledim mi?
Şarkı mı söylüyorsun? O, o sese kimse telif atmaz.
<laughs> Benim bebeğimin sesi çok güzel, öyle deme. Aa, bakın size ne göstereceğim.
Oğlum salak burada bir sürü kaktüs var. Gitti onu mu göstereyim?
Evet. Ama çok güzel değil mi bak? Şey de çok güzel bunun. Dışı da çok güzel.
Yiğit bunu böyle mi aldınız yoksa bir tane tek miydi büyü müydü?
Bu büyüdü. Büyüdü böyle.
Büyü müydü?
<laughs>
Böyle bu kadar değil mi?
E bu neden büyümedi? Bunu sulamıyor musun? Çok mu suluyorsunuz?
Kaktüs sulanmaz zaten.
Daha yeni ekti.
Kaktüs sulanır mı?
Sulanmaz mı?
Haftada bir kere.
Her gün yeni bir bilgi.
Haftada bir kere sulayacaksın. Güneş
Of çok sıkıldım.
Bağırmasana oğlum insan içinde ya.
<laughs> Hangi insan içinde
İstanbul burası. Her yerden duyulur sesini.
Ne alakası var?
Tamam, saraya gir bağır istediğin kadar bir şey olmaz.
Of. Saraya gelince vlog çekecek miyiz? Beni hiçbir yere götürmüyor.
Çekeceğiz.
Saraya gel diyor.
Ya yalan söyleme şimdi.
Hiçbir yere götürmüyor sonra beni.
Gelmiyorsun ki.
Yalan konuşuyor.
Köye inerken geçerken uğruyorsun.
Geleceğim. Saraya geleceğim ama otobüse geleceğim. Beni gezdireceksin. Nereye götüreceksin?
Hiçbir yer yok sarayda. Sarayda ne var sence?
Tamam beni o zaman gezmeye götüreceksin.
Dere boyu var. Köy, köy var.
Tamam. Ben haftaya değil ondan sonraki hafta çarşamba işten çıkınca geliyorum. Beni gezdireceksin.
Benim işim var. İşim var.
Ben anlamam kardeşim. Üç gün sizdeyim.
Benim işim var.
Gezdireceksin beni. Edirne'ye götüreceksin.
Olur.
Edirne vlog.
Aa olmaz o zaman.
<laughs>
Ciğer, ciğer falan da yeriz.
Tekirdağ'a gidelim mi?
Ne yapacağız orada?
Bak çok ciddiyim. Benim e, şeyden sonra, çarşambadan sonra işim yok.
Tekirdağ boş yer. Gelelim Edirne'ye gidelim ciğer yemeye.
Ciğer ne kadar oldu?
Gidelim de ben ciğer yemem.
Ha? üç yüz porsiyon.
altı yüz, üç yüz, dört.
üç yüz lan. Geçen hafta yedim.
Yarın göreceğiz.
üç yüz.
Nerede? Aydın.
Aydın.
Ben Niyazi'deyim.
Aydın'da ya. Aydın daha iyi. İlgilenmesi daha iyi.
Ama Niyazi daha boş oluyor ya.
Ama ben Aydın'ı seviyorum. Neden? Domates, soğandır.
Bağırmayın lan.
Motora bak ya.
Domatesidir, soğanıdır, cartıdır, hemen bittikçe getiriyor. Vardıklarına göre. Çekin Niyazi bir kere getiriyor, bir daha getirmiyor.
İlk sene okurken şey vardı. Bizim sınıftan bir arkadaş orada çalışıyordu. Hep her hafta sonu gidiyorduk oraya yemeğe.
Hmm.
Patates tabağı, cart falan onlar bedava çok güzeldi.
Allah.
Vallahi çok mantıklı. Ben düğünden sonra haftaya düğün var ya, öbür hafta çarşamba işten çıkınca atlayayım akşam otobüse geleyim. Sizde kalırım iki üç gün. Takılırım azıcık. Mantıklı. Pazarda geri dönerim.
Ömür abi çekirsin.
Ha, hem vlog çekerim. Beril'le vlog vlog çekeriz biz.
Evet.
Ben ben de cum ben de cumartesiden gelirim.
Ama beni Edirne'ye götür. Siz de gelirsiniz. Aynen.
İşten çıktıktan sonra.
Size de buraya İstanbul'a da siz de dönerim. Mantıklı. Arabayla gelirseniz. Ki arabayla gelirsiniz muhtemelen.
Babamlar gelmez, ben otobüse giderim tek.
Bir, bir porsiyon yetmiyor ki.
Evet tamam. Beraber döneriz.
Beraber döneriz.
Bir porsiyon yetmiyor insana.
Yetiyor be.
O porsiyon o kadar küçük, şu kadar işte ama.
İşte Niyazi'nin küçük.
Hayır Aydın, Aydın da öyle.
Aydın'ınki büyük. Harbi Aydın'ınki büyük.
O zaman Edirne'ye gidiyoruz. Ama tabii bu çok sonra.
Şey tapunun karşısındaki nasıl? Aydın.
Vallahi.
Çok ilginç bir şekilde hava çok soğudu ve biz bir saçma sapan videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. <laughs> Hadi görüşürüz de. <laughs> İşte de birisi de görüşürüz dedi.